Merhaba arkadaşlar, Mahir Aydoğar ben. Elementler serisi dördüncü bölümle birlikteyiz. Bugünkü konumuz toprak elementi. Toprak elementi evrendeki en ağır element ve kendimizi de sürekli toprak elementiyle tanımlamış oluyoruz. Kendimizi sürekli bu beden olduğumuzu düşünüyoruz ve bu bedenin arzu ve isteklerine göre hayatımızı idame ettiriyoruz. Bu çalışma daha çok asana üzerinde olacak. Asanalar bir oluş, bir hali ifade ediyor ve bu oluş hal içinde kendimizi gözlemlemekle de ilgili. Bedeni hizaya soktuğumuz zaman zihni hizaya sokuyoruz ve pratiğin amacı da beden üzerinden varlığımızı anlamak olacak. E, pratiğimize ayakta başlayacağız. Hadi matımızın önünde buluşalım. Geldim matın önüne. Ayaklarından köklen. Toprak elementi kökle ilgili. Kök çakranın bulunduğu alanda daha çok kendini tanımlıyor. Ve kök çakra kendimizi sürekli bir şeyle kişileştirir. Ayakların köklensin, ayak baş parmağın serçe ve topuk, dizlerin aktif. Kuyruk sokumunu içeri al, karnını tonla, omurgan uzasın. Çenen göğsüne yakın ve yere paralel. Omuzların, kolların, ellerin rahat. Şimdi ellerin buluşsun kalbinde. Al nefes, kollar yukarıya. Uza, ver nefes, yavaşça katlan. Al nefes, yere yol açıl. Ver nefes, tekrar katlan. Al nefes, yere yol açıl. Diğer nefeste kollar yukarıya uza. Ve serbest bırak. Tekrar al, kollar yukarı. Verdiğin nefeste katlan, Uttanasana. Al nefes, yarı yol açıl. Sağ ayak büyük bir adım geriye, sağ diz yere. Karşıya doğru bak. Kasını serbest bırak. Göğüs kafesini açık, omuzların boynun rahat, nefesin doğal. Ve pratiğin içinde kendini serbest bırak. Kendini herhangi bir şeyle tanımlamadığına emin ol. Sadece buradasın. Bırak köklerini serbest çözülsün. Ellerini koy. Falakasana, plank pose. Ağırlığını öne doğru shift et. Kuyruk içeri, karnı tonlu, omuzlarına çökmediğine emin ol. Dizlerin yere, dirsekler geriye doğru, göğsün çenen yere. Kalbin toprakla buluşsun. Ellerini hisset. İleri doğru sürün, kasıklarını yere. Toprakla iyice buluş, köklerini sal. Kalbini aç. Bhujanga. Ve aşağıya bakan köpek.
Tekrar omuzlarını taşı, el bileklerinin üzerine. Ağırlığını öne ver ve chaturanga. Kasıkların yere, toprağı hisset, acele etme. Omuzlarını yukarı ve geri. Aç kalbini. Bhujanga, verdiğin nefesle aşağıya bakan köpek. Şimdi sağ ayak gelsin, sağ elin içine. Karşıya doğru bak. Ve soluna doğru, matın uzun kenarına doğru dön. Hizalanma çok önemli toprak elementinde. Bedeni hangi hizaya sokarsan zihninde daha odaklanmış, daha konsantre halde ve kendini, varlığını anlamak da daha kolay oluyor. Şimdi sol eline sol ayak baş parmağını tut. Sağ eline sağ ayak baş parmağını. Karşıya doğru bak, derin nefes al. Nefes verirken dirseklerini bükerken göğsünü, başını serbest bırak. Prasarita Padangottanasana pozun ismi. Çabalamadığına emin ol. Ne kadar kendini serbest bırakıyorsun? Toprak elementi güvenle ilgili. Pozun içinde ne kadar güvendesin? Ne kadar eforsuz, çabasız bir hal içindesin? Buna bir bak. Şimdi nefes al, karşıya doğru bak, göğüs kafesini açık. Sağa doğru döndün. Sağ elini sağ ayağın içine koy, sağ dizini bük. Sol kolunu yukarı doğru kaldır ve başın üstünden uzat. Ayak bileği, diz aynı hizada, kalçayı içeri doğru tonladın. Sol ayak topuğundan sol eline doğru uza. Kalbini de göğe doğru çevir. Nefesin aksın. Beden tek bir hiza içinde. Temellerin sağlam. Üzerindeki çabayı, arzuyu bırak. Ve tekrar geldin ortaya doğru. Ve sola doğru döndün. Sol elini sol ayağın içine koy. Sol elini bük ayak bileğine kadar. Ve sağ kol yukarıya. Başının üzerinden uzat. Kalçanı makaslamayı sürdür. Kalbin hizasından göğe doğru bak. Nefes aksın.
Ve tekrar geldin, merkezine dön. Al nefes, karşıya doğru bak. Tekrar nefes ver, katlan. Başını yere değdirmek için herhangi bir çaban olmasın. Çünkü başını yere değdirdiğin zaman bir yol kat etmiş olmayacaksın. Yogada ilerlemiş de olmayacaksın. Bu tamamen zihnin bir oyunu. Al nefes, yarı yol açın. Ve matının önüne doğru dön. Aşağıya bakan köpeğine gel. Şimdi sol ayağını getir. Sol elini hemen içine, sağ diz yere, karşıya doğru bak. Al da nefeste kollar yukarıya. Kalçanı salmayı sürdür. Herhangi bir çaba yok. Herhangi bir arzu içinde değilsin. Ellerin buluşsun kalbinde. Sağ dirseğini getir. Sol dizin dışına. Arkadaki dizini kaldır. Ve mudrayı bastır kalbine doğru. Nefesin doğal aksın. Birkaç nefes daha kalalım burada. Temellerin kuvvetli, kalçaları makaslıyorsun. Kökten aldığın kuvvetle genişlemeyi sürdür. Yere doğru bak. Ellerini yere koy. Öndeki dizini aç. Paschimottanasana, piramit poz. Birkaç nefes daha kalalım. Şimdi arkadaki topuğunu yatır. Sağ kol yukarıya. Trikonasana. Trikonasana'da kalça öne, sırtın geriye. Öndeki dizini kuvvetlice sık. Yere doğru baktın. Öndeki dizini bük. Aşağıya bakan köpeğinde buluşalım. Şimdi sağ ayağın gelsin. Sağ elini hemen içine. Sol dizini yere koy. Karşıya doğru bak. Köklerini sal aşağıya. Aldığın nefeste kollar yukarıya uza. Nefesin doğal. Bırak kalçanı, kasıklarını. İzin ver kendine. Şimdi eller buluşsun kalbinde. Sol dirsek sağ dizin dışına. Arkadaki dizini kaldır yerden. Ağırlığını öne doğru ve mudranı bastır. Kalbine doğru yaklaştırırken kalçaları makaslamayı sürdür. Nefesin doğal. Çok rahatsan yukarı bak. Eğer zorlanıyorsan yere doğru da bakabilirsin. Son bir nefes.
Şimdi eller yere. Karşıya doğru bak. Ve öndeki dizini yavaşça açtın. Piramit pozu. Paschimottanasana. Sağ kalçayı geriye makaslıyorsun ve başın tepesiyle uzamayı sürdür. Hizalarını kontrol et. Toprak elementi için hiza çok önemli. Köklenme, temel oluşturma ve güven. Toprak elementinin tezahürleri. Şimdi arkadaki topuğunu yatırdın. kırk beş derece ve sol kol yukarıya Trikonasana. Pozun içinde güçlü, sabit ve rahat olduğuna emin ol. Yere doğru bak ve aşağıya bakan köpeğine gel. Sağ ayak gelsin. İki elin ortasına ve matın uzun kenarına tekrar döndün. Eller belinde doğrul. Sağ ayağını kırk beş derece açıyla sağa doğru çevir ve sol ayağını da diğer yöne. Ve yavaşça otur köklerine doğru. Kuyruğun içeri, karnı tonla, göğsün açık, omuzlar yukarı ve geri, çene göğsüne yakın, kollarını aç iki yana, dirseklerini bük ve birazcık daha otur. Mudralarını bul. Tanrıça pozu. Bırak köklerini, izin ver. Birkaç nefes daha. Aldığın nefeste yukarıya. Ve ellerin belinde merkezine doğru dön. Gözlerini kapa. Şimdi sağ dizini karnına doğru çek. Göğüs kafesin açık olsun. Omurgan dik. Sağ ayağını getir. Sağ kasın içine koy. Al. Tekrar kuyruğunu kontrol et. İçeri karnı tonladın. Omurgan uzun. Göğüs kafesin açık. Eller buluşsun kalbinde. Toprak elementinin en güçlü pozlarından ağaç pozu. Tıpkı bir ağaç gibi köklerini sal. Güvenle.
Ve kalbindeki niyet yapraklar gibi oksijen salsın evrene, niyetin yayılsın. Şimdi dizini karşıya ve bıraktın. Kollarını serbest bırak. Şimdi sol dizini aldın, kendine doğru. Omurgan dik, göğüs kafesin açık. Getirdin, kasın içine koydun. Dizini dışarı doğru al. Kuyruk sokumun içeri, karnı tonla, omurgan uzun, göğüs kafesin açık. Eller buluşsun kalbinde. Tek bir noktaya bak, bu sana güven verecek. Köklerine inan ve köklerden aldığın cesaretle yukarı doğru uzamayı araştır. Nefesin seninle. Verdiğin her nefes bir ağacın oksijenini saldığı gibi beklentisiz, koşulsuzca niyetin de yayılsın evrene ve bu inançla kendini serbest bırak. Güven içinde ve ayağını getirdin, yerine koydun. Bırak kollarını. Al nefes, uza. Ver nefes, uzayarak katlan. Tekrar al nefes, yarı açıl. Şimdi ayaklarını omuz genişliğinde aç. Sağ ayağın sağa, solda sola. Oturdun. Kök çakra ve toprak elementinin en önemli pozu Malasana. Gözlerini kapa. Dirseklerini, dizlerini iki yöne açıyorsun. Omurganı uzattın. Çenen göğsüne yakın. Verdiğin her nefeste güvenle köklerini serbest bırak. İzin ver kendine. Kendini her neyle tanımlıyorsan o duyguyu, o düşünceyi ve tanımladığın kimliğin verdiği yükleri serbest bırakarak buradasın, tam zamanın ortasında. Ne geçmişte ne gelecek. Şimdi tam burada. Şimdi ellerini yere koy ve yavaşça doğrul. Ayaklarını kapa. Tekrar nefes al. Verdiğin nefesi bir kere daha katlan. Al nefesi, yarı yol açıl. Ve matın önüne doğru dön. Aşağıya bakan köpeğine gel.
Omuzlarını taşı, el bileklerinin üzerine. Chaturanga. Şimdi Bhujanga. Tekrar yüzüstü yattın. Ve artık topraklanalım. Ellerini getir. Başının altına yastık yap. Sol dizini sol koltuk altına doğru çek. Ve sağ dizini bük. Sol elinle yakaladın. Ve bırak tüm ağırlığını yer çekimine. Artık köklenelim ve topraklanalım. Toprak elementi şifalansın, güvenle. Her şey olduğu gibi izin ver. Birkaç nefes daha. Ve bıraktın ayağını. Sol ayağını getir. Sağın yanına koy. Ve sağa doğru döndün. Sağ dizini büktün. Sağ elini yakala. Sol ayağını kendine doğru çekebiliyorsan çek. Kendini çok zorlama. Ve bıraktın. Geldin çocuk. Artık güvenle çocuk pozuna geçebilirsin. Alnını yere koy. Çocuk pozu teslimiyet demek, şefkat demek, masumiyet demek. Bırak tüm bedenini, yer çekimine izin ver. Ve yavaşça doğru. Geldin kendi için rahat bir oturma duruşuna. Omurgan dik olsun, göğüs kafesin açık. Omuzlarını yukarıya ve geriye yuvarla, çene yere paralel. Yüzünde tatlı bir gülümseme. Bazen toprak elementinin enerjisini kaybederiz.
Ve zihnimiz uçup gider. Kendimizi bilmez bir yerde buluruz. Ne yaptığımızı bilmez, ne istediğimizi, ne hissettiğimizi bilmez hale geliriz. Tekrar merkeze dönmek, kendine olan inancı geliştirmek, bir temel oluşturmak için topraklanmak, köklenmek gerekir. Ve bu çalışmadaki bu düşünceler, bu duygular, hisler ne kadar sana geçti? Bunu gözlemle. Pratik fiziksel bedenini, duygusal bedenini ve zihinsel bedenine ne kadar işledi? Pratikten ne öğrendin? Sosyal hayatına geçirebilecek, sosyal hayatında kullanabileceğin bilgiler neler? Bunlar hakkında düşün. Belki de bugün bu çalışmadan herhangi bir bilgi, herhangi bir farkındalık kazanamadın. Pek önemi yok aslında. Burada olman bile yeterli. Eğer bu pratiğin içindeysen en az benim kadar arayışım var demektir. Bu bile yeterli. Hayatını değiştirmek, dönüştürmek için matında olmak, pratik etmek. Bunun için kendine teşekkür et. Ben de sana teşekkür ederim. Benimle bu pratiği paylaştığın için. Ve gözlerini aralayabilirsin. Namaste arkadaşlar. Teşekkürler. Bir sonraki derste, e, derste buluşmak üzere. Sevgiyle kalın. Namaste.